Ah Uzungöl Uzungöl ne da severim seni ne da severim. Ah Uzungöl Uzungöl ne da severim seni ne da severim. Benim sevduğum kadar sen sever misin? Beni sen sever misin? Benim sevduğum kadar sen sever misin? Beni sen sever misin? Uzungöl güzel yerdir, üstü duman olmazsa. Uzungöl güzel yerdir, üstü duman olmazsa. Alır kaçarım seni o evdeki olmazsa o evdeki ol. Alır kaçarım seni o evdeki olmazsa o evdeki ol. Bizim evden görünür Uzungöl'ün yalisi Uzungöl'ün ya. Bizim evden görünür Uzungöl'ün yarisi Uzungöl'ün ya. Benden geçtikten sonra ol babamın karısı, ol babamın ka. Benden geçtikten sonra ol babamın karısı, ol babamın ka. Uzungöl güzel yerdir, üstü duman olmazsa. Uzungöl güzel yerdir, üstü duman olmazsa. Alır kaçarım seni askerliğim olmazsa askerliğim ol. Alır kaçarım seni askerliğim olmazsa askerliğim ol. Evet arkadaşlar, Uzungöl'den bütün dostlara, arkadaşlara selamlar olsun. Gerçekten Karadeniz'de bir efsane. Karadeniz'in bütün güzellikleri anlatmakla, saymakla, görmekle, gezmekle bitmez. Bu videoda benden, şu anda bu videoyu seyreden herkese armağan olsun.